Toca Boca yeni eşyalarla ev yapıyorum. Evet, bu benim eski evimde. Pek kullanmıyorum. Çünkü biliyorsunuz ben Toca Boca'dan başka eşyalarım da var. Şöyle. Bu sefer şu odayı yapmak istiyorum. Aslında daha farklı odalarda yapabilirdim ama neyse. Ama burada yani pek fikrim yok. Onun için bir şey yapacağım rastgele. Ay. Ne oldu ya? Şu ayna. Şu masa. Şu şekilde. Tamam. Yani hiçbir şey planlamadığım için rastgele atacağım. Bir masa istiyorum ben. Neyle başlayalım? Şimdi bu masayı, bu masa mıydı bunlar? Bunlar oturaklı galiba. Bunları buraya koyuyoruz. Ondan sonra şuradan yeni bitkilerden almak istiyorum. Yeni bitki gelmişti. Onlardan almak istiyorum.
Çocuğum, bu ortaya bırakmamalı ya.
Ondan sonra
Şöyle kenarda dursa daha iyi olur.
aslında birazcık da dağınık bir istiyorum.
Öyle değil mi? Öyle değil mi?
Şöyle buraya bu pufu koyuyorum.
Hmm.
Ve şuraya da şey koyacağım. Şu kalp şey koyacağım. Bence güzel olur. Yani sadece bir odayı gösterdim ama bence iyi. Ama yaptığım şeyleri de gösterebilirim. Ama bence güzel oldu. Boş oda kalmadı. Neyse. Banyo da bu şekilde. Yatak odası ve mutfak. Mutfakla diğer odaları gösteremedim. Sadece şu küçük odayı gösterebildim ama bence güzel oldu. Ama ekstradan şeyleri ekleyebilirim belki. Ama şu tabloların birazcık daha artmasını istiyorum ben. Ne düşünüyorsunuz? Birazcık daha artsın mı? Yoksa böyle mi kalsın? Ben böyle kalmasını istemiyorum. Güzel tablolar var. Ama şu tablo bedavalardan mıydı yoksa paralılardan mıydı? Ben hatırlamıyorum. Onu herhangi bir videomun altına yazabilirsiniz. Şuralara da bir şey ekleyeceğim ama şimdi sadece düşünüyorum.
Şu anda düşünüyorum ne ekleyebilirim başka diye. Şuraya tablo birazcık daha aşağı yapsam. Bence daha iyi oldu. Neyse. Bu video da burada bitsin. Bakayım kaç dakika olmuş. Kaç dakika? 3 dakika mı olmuş şimdiden? Wow. Neyse, görüşürüz.